Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yeni kraliçem olan Crematogaster lorteti türünü göstereceğim. Arkadaşlar yeni buldum, 2 gün oldu galiba, yanlış değilsem. Ayağında bir tane normal işçi, yani aynı türün işçisi yakalamış bunu, bırakmıyordu. Sonra işte işçi öldü falan, yani kraliçe öldürdü işçiyi ama ayağında öyle bir yapışmış ki diyeyim yani, çıkmıyordu. Ben de birazcık yardım ettim. Sonra kraliçenin ayağını kopartmadan çıkartabildik oradan. Yani arkadaşlar kanatlarını dökmemişti. Ama yani emindim açıkçası. Çünkü bayağı yerde bir sürü ölü erkek vardı. Ve tahmin ettiğim gibi de oldu. Yumurtaları var arkadaşlar. Şurada bir tane var. Şurada 2, 3, 4 tane var. Az önce kraliçenin de ağzında bir yumurta vardı ve yumurtluyordu tam. O ara yani yumurtayı ağzına aldı sonra. Şu anda görünüyor zaten kraliçenin ağzında. Pek bir bilgi bulamadım bunun hakkında açıkçası Türkçe. Yani birazcık araştıracağım, yabancı sitelere falan bakacağım. Artık bulabildiğim bilgileri birleştirip sizinle paylaşacağım. Açıkçası kaç derecede bakılması gerekiyor tam emin değilim ama karıncalara baktığım yerin oda ısısı 26,5 ile 28 arası olduğu için hep sabit yani o değerlerde. Ve karıncalar için de en uygunu genelde o oluyor. Bu yüzden pek de sıkıntı etmedim ve yumurtladığına göre gayet iyi yani bana göre. Çok büyük değil arkadaşlar, yani ince, uzun biraz. Yani uzunluğu 1 santim belki olabilir, yani 1 santim 1.2 milim falandır yani. Pardon, milim dedim, santim yani. Onun dışında arkadaşlar renkleri hafif kızılımsı, yani kahverengi ile kızıl rengi karışmış. Abdomeni ise birazcık siyah, yanlış değilsem, yani yanlış görmediysem. Hafif siyahlaşmış orada, yani oralara doğru. Onun dışında arkadaşlar görüyorsunuz zaten, yani kanatlarını da dökmedi. Emin olmadığım bilgiler arasında beslenmesi gerekiyor mu yoksa gerekmiyor mu ondan tam emin değilim. Yani onu şu anda yabancı sitelerden onu araştırıyorum. Tam daha bulamadım yani aradığım bilgileri. Eğer bir bilginiz varsa yazarsanız yorumlara sevinirim.
Yani çok uzatmaya gerek yok. Bunun günlüğünü tutar mıyım bilmiyorum, tutmam. Ama ileride Lasius Niger'ın, sonra Formica rufibarbis'in özelliklerini anlatacağım size. Yani kaç derecede bakılması gerekir, kaç derecede. Yani mesorlar hakkında bilgileri çektim zaten. Yakında bunlarla ilgili de çekerim. Ama bu crematogaster'ları bilmiyorum. Yani tam bilgi edinebilirsem o zaman birazcık daha gözlemlerim, şey yaparım hareketlerini. O zaman da sizinle paylaşırım zaten. Yani benim için hoş bir tür bence, güzel görünüyor. Neyse arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz bana destek olmak için. Bir de yorumlarda merak ettiğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Cevaplayabildiğim kadar cevaplarım. Ve arkadaşlar eğer kraliçe halindeyken, yani işçiler çıkmamışken beslenmesi gerekiyor mu gerekmiyor mu söylerseniz, yoksa yine de yani tam emin değilseniz bir iki gün bekleyeceğim. Eğer yorumlarda yazarsanız sevinirim. Yazmazsanız da bende katı yemler var. Yani hiç değilse onlardan bir tane koyarım. Bakarım yer mi yemez mi. Ona göre bir şey yaparım. Kafası da arkadaşlar biraz daha karemsi olduğu için yani lorteti olduğunu düşünüyorum. Çünkü öbürleri birazcık daha yuvarlak. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.